Avrupa topluluğu ona zaten girmeyeceğiz. Ya nasıl diyorsun ya giriyorlar işte. Yok merak etmeyin almayacaklar. Ben keramet ehli falan değilim ama haber veriyorum. Almayacaklar. Ama işin hakikatini bilmek lazım. Avrupa topluluğu Hristiyan Katolik Devletler Birliği'dir. Bu kazanın içerisine biz girmeyeceğiz. Niye? Çünkü onların dinini kabul etmediğiniz müddetçe onlar zaten sizi kendilerinden kabul etmeyecek. Şimdi yapılan nedir? Oyalama taktiği. Niye? Oyalayalım da Kıbrıs'ı belki alırız ellerinde. Oyalayalım da belki Ermeni soykırımını kabul ettiririz. Dert bu. Ama inşallah geliyoruz. Geliyoruz Avrupa topluluğunu almayacaklar. Ve girmeyeceğiz. Avrupa Birliği'ne katılım sürecinde şimdiye kadar meclisimizin yoğun çalışmalarıyla birçok düzenleme gerçekleştirilmiştir.